Hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Signore e signori, benvenuti all'incontro di oggi tra
Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Ne enerji ama! Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. İtalya Kayserispor'a karşı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ederson. Etrafında kimse yok. Hernandez çizgide ilerlemeyi deneyecek. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Aman kötü ve şut geldi. Bakalım ilk kim yetişecek? De Ligt. Ederson. Çok önemli bir müdahale. Fabian Ruiz. Palmer. Maeda kanat koşusu çok güzel fırladı. Güzel deneme ama yeterli olmadı. De Ligt. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerin
Kolo Muani. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
yaparsa o yapar dediğimiz isimden büyük hüsran.
Davis. Pochettino. Etrafında kimse yok. Geçmeyi başardı. Güzel sıçradı. Gol! İtalya golü buluyor. Müthiş ortaya, müthiş son.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
Gol per l'Italia.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
Ha segnato al 15° minuto, numero 18.
Gerçekten çok güzeldi.
Kayserispor bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Taça çıktı. Maeda. Palmer. Şahane bir müdahale.
Sol taraftan bir şeyler yapmayı planladıkları ortada. Burayı rakibin zayıf noktası olarak belirledikleri açık. Denemeye devam edecekler. Savunmanın iki seçeneği var. Ya rakiple ilgilenecekler ya da hedefiyle.
Lamine Yamal. Ağır baskı meyvelerini verdi. Yükseklere çıkıyor. Oo, top kendi ağlarında.
Eminim ki istediği bu değildi. Bir oyuncu için oldukça üzücü bir an bu.
Vay be, bunu beklem. Arthur. Tavizsiz, muazzam bir ve şut. Çok az farkla.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Pochettino. Yakalamaya çalışıyor. Ederson topu alıyor.
Kayserispor sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Pas isabetsiz. Koşan arkadaşına doğru. Ederson. İlginç bir top geldi. Ve müdahale geliyor. Aradan bir pas. Ve müdahale geldi. Ederson. Lamine Yamal.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Önemli bir müdahale.
Top out'a çıkıyor. Alexander Arnold. Can sıkıcı bir durum. Maeda ve topu tekrar kazanıyorlar. Alexander Arnold. Ve pasa müdahale geldi. Taç atışı gelecek. Ederson. Kayserispor hala geride. İlk devreyi tamamlamak üzereyiz. Maeda. Alexander Arnold. Lamine Yamal. Ve top dışarıda. Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Yakalayabilecek mi? İlerliyor. Başarabilir mi? Cristante. Arthur. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Kenan Yıldız. Palmer. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Ci sarà un minuto di recupero.
Hedefini bulamadı. Hernandez sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Kurtulmayı başardı. Alexander Arnold. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Kendi kalelerine attıkları gol ne kadar oyun içinde olamadıklarının bir göstergesi aslında.
Invitiamo tutti i tifosi a usare gli appositi cestini per la raccolta differenziata situati vicino all'ingresso. Grazie. Sostituzione per l'Italia. Numero 22, numero 18. Lasciano il campo per il numero 5, il numero 47.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
Pas yerini bulamadı. Lamine Yamal. Lamine Yamal ezeli rakibiyle karşı karşıya. Can sıkıcı bir durum. İlerleyecek bir yol buldu.
Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Fabian Ruiz. Harika bir pas. Çok önemli bir müdahale. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Kenan Yıldız ayağını uzatıyor. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Valverde, Lamine Yamal, Cristante, Rüdiger ayağını koyuyor. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Ve şut! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Attenzione, un cambio.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
İtalya için kontratak fırsatı.
L'affluenza di quest'oggi è di 71.550 spettatori.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. İkinci yarının ilk 15 dakikası tamamlandı. Ve atakları şimdilik sona erdi. İlerlemenin yolunu buldu. Kullanacakları ikinci korner bu. Kafa deniyor. Olmadı. Güzel karşılayamıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Kayserispor değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Biz bile hissettik. Hemen müdahale etti. Dzeko. Büyük tehlike. Valverde. Daha iyi paslar gördük. Alexander Arnold. İleriye oynamak istiyor. Valverde. İleriye doğru güzel bir ara pas. Rodri topu geri almayı başarıyor. Şuta çeviriyor. Tekrar denedi. Bir şans daha. Savunma rahat bir nefes alıyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Vites yükseltiyor.
Hedefini bulamadı. Valverde güzel yakaladı. 75 dakikayı geride bıraktık. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kayserispor kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Ve pasa müdahale geldi. Kaleyle karşı karşıya. Evet, şut şansı. Ve top ağlarda. Fark 1'e indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Gol! Ha segnato al 79° minuto, numero 24.
İnanılmaz.
Kayserispor maça dönmek için büyük bir adım attı.
Cambio di giocatori.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunma ile hücum arasındaki dengeyi yakalamak. Kolay iş değil.
Rashica pas isabetsiz. Pochettino. Müdahale hiç gecikmedi.
Israrlarını tebrik etmek lazım. Beraberlik golü bulabilirlerse onlar için harika olacak.
Bitirebilir mi? Gol geldi. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Gol per l'Italia.
Görsel şölen olmasa da olur.
Ha segnato all'84° minuto, numero 47.
İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
İtalya farkı 2'ye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı. Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Kenan Yıldız gücünü gösterdi. Ah, daha iyi dokunabilirdi. Hayal kırıklığı yüzünden okunuyor. Kimmi pas yerini bulamadı. Rashica kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Sert bir pas oldu.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor.
Fırsat yaratmayı başardı.
De Bruyne! Kusursuz bir gol! Son dakikalarda inanılmaz bir gol. Acaba bir sürpriz daha görecek miyiz?
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler. Evet.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Başka bir gün olsa kazanabilecekleri bir maçtı ama bugün olmadı ve bir gol farkla yenildiler. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Signore e signori, vi chiediamo cortesemente di rimanere seduti durante lo svolgimento della partita.
Bence keyifli bir maç oldu. İki takım da taktiklerine bağlı kaldı. Heyecanın duraksadığı bir an olmadı.
Grazie.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem.